Merhaba arkadaşlar, ben Yengem Sesar ve bugün lan buldum.
Kendi kendinize diyor ve
<coughs> Cowboys and İndians oynuyoruz, yanımda kimse yok.
markayı aynı anda götürüyor. Hem marka çıkarıyor hem biraz marka.
Yarın Alperen'le çekeceğim. Şimdilik kimse yok. Kim olduk? Evet. Cowboy olduk. Aa, klasik map'in yenisi. Şeye özel. Yılbaşı. Aslında ben buradan gidelim hep. Nedense yukarıdan gidesim geldi. Neyse. Yine okçuluk. Uf! Vurdum. Az. Allah. Aha. Şeyi gördüm lan. Aha. Aha. Aldım. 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 Allah belanı. Ah. Böyle yapmazsam bir yeri göremiyorum. Yüzümü kapatıyor bu köpek. Onun için F5'e gidiyorum. Ve GG. Ananı. Nasıl vuruyor lan bana? Evet. Lan. Piercifer. Don don don. Kaçma lan. Yes, ben aldım. Aşağıda yazıyor zaten. 5 point bir şeyler falan diyor. Oradan anlayabilirsiniz. Eskiden orada yazdığını bilmiyordum. Oktan anlıyordum. Ok mesela bir öldürdüm. Yani bir adam öldürünce 5 tane ok geliyor. Oradan anlıyordum da. Bir kere ben 50-60 tane falan şey yapmıştım. Biriktirmiştim ok. Adam öldüre öldüre. Bu ne lan? Onların yerine geldik, kimse yok. Kesin bizim adama dalıyorlardır. Neyse. Dalalım. Aha, aşağıda adamlar var. Bakıyorum. Öldü mü? İnyas'ın çalındı. Biz İnyas değil. Aa, bizimkiler de çalındı. Yok, onlarınki çalındı. Biz çalmışız. Aa, orada bak.
Gel lan buraya. Aa, çalmışız lan. Koş hadi koş koş koş. Koş kanki, ben seni koruyorum. Wow. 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 Of, adamı 4 kere vurdum lan. Gelin lan. Allah. Of. Ananın nikahı. Allah belanı ver. Allah. Sağ sol. Sağ sol. Hop. Gel lan buraya. Gel, Allah belanı versin. Vermesin. Tövbe tövbe. Gel lan. Uf. 10 oldu. Ben öldürdüm de çok kötü vurdum lan. Hiçbirini kullanmayacağım. Gelin lan. Bayağı bayağı öldüm. Of, 2'ye 1. Hadi. Ölsene lan. Aha, öldü. Çaldık lan. Hadi be. Kaçamadı. Allah belanı ver. Az siktir. Arada küfür ediyorum. Kusura bakmayın. Ananın. Ananın. Bombala bombala bombala. Az siktir. Amına koyayım. Of ya. Çok heyecanlı oyun lan. Yine diyorum, arada küfür ediyorum. Ama öyle heyecanlanınca. Gel lan. Oha! Oha. Ben öldüreceğim Allah ben. Bir kere yukarıdan Allah. Yok lan, ben yukarıyı sevmiyorum. Bayağı bir adam öldürdüm ya aslında. Miner Jack. Aa, bizim adamı çalmışlar. As. V G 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 C C C C C C C. Kısa oldu ama bir tane daha yapmayacağım. Kısa olsun, zaten yarın Alperen'le çekeceğiz. Bir videonun daha sonuna geldik. Like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Diyemedim lan. Hoşçakalın.